Değerli asker adayı öğretmen arkadaşlarım merhaba, değerli meslektaşlarım kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz Mayıs ayında sizlerle paylaştığım bir videomuz vardı. Bu videomuzdan sonra tereddütte kaldığımız hususlarla ilgili CİMER'den bilgi edinmek için başvuracağımı belirtmiş. Başvurum işleme alınmıştı. E, ve e, bu başvurum hemen e, Milli Savunma Bakanlığı'na aktarılmıştı ve oradan cevap bekliyordum. Bayağı bir süre cevap gelmedi ama tam umudu kesmişken bir bakayım dedim ve on altı Ekim iki bin yirmide, yani tam üç ay sonra e, bu başvurumun cevaplandırıldığını gördüm. E, şimdi bu videomuzda verilen cevabı ve vardığım sonucu sizlerle paylaşacağım. Cevapta atıfta bulunulan askerlik kanununu ve bu askerlik kanununun yürütmelikteki askerlik e, yönetmeliklerinin ilgili maddelerini de videoya ekledim. Sizler de inceleyesiniz diye. Şimdi bakalım siz bunları inceledikten sonra net bir cevaba ulaşabilecek misiniz? Doğrusu ben ulaşamadım. Şimdi gelin e, neler sormuşuz ve ne cevap almışız görelim. Şimdi değerli arkadaşlar, e, Milli Savunma Bakanlığı'na yönelik Asker Alma Genel Müdürlüğü'ne Ankara diye başvurumu şöyle başvuru metnini yazdım. Askerlik Kanunu kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde halen görev yapmakta olan ve askerlik vazifesini yapacak öğretmenlerin kadrolu veya sözleşmeli asker öğretmenlik tercihinde bulunabilecekleri ve ihtiyaç halinde asker öğretmen olarak sınıflandırılabilecekleri öngörülmektedir. Bu kapsamda bir. Asker öğretmenlik tercihi yapan öğretmen yükümlünün sınıflandırma sonucunda asker öğretmenlik dışında bir sınıflandırmaya, yani yedek subay veya er, tabi tutulması halinde bedelli askerliğe müracaat edebilir mi? iki. Milli Eğitim Bakanlığı dışında çalışan öğretmenlere de asker öğretmenlik yapma hakkı tanınacak mı? üç. Asker öğretmenlikte yaş sınırı var mı? Yukarıdaki sorularım konusunda aydınlatmanızı ve cevabınızı öğretmen arkadaş çevremi aydınlatmak amacıyla kullanacağımı belirtir, gereğini arz ederim. Saygılarımla on üç sıfır yedi iki bin yirmi Ahmet'in Kürümoğlu, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni şeklinde arkadaşlar başvurumu yaptım. Dikkat ederseniz burada sorularım gayet net ve cevabı da gayet net bekliyoruz. Peki bize nasıl cevap verildi? Değerli arkadaşlar, cevap bize on altı on iki bin yirmi tarihinde Milli Savunma Bakanlığı Sevk İşlemleri Şubesi Müdürlüğü tarafından verildi. Cevap şöyle: Sayın müracaat sahibi, yedek subay öğretmen işlemleri yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı kanunun onuncu maddesi, asker alma yönetmeliğinin doksan dördüncü maddeleri hükümlerine göre Bedelli askerlik işlemleri ise yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı kanunun dokuzuncu maddesi, asker alma yönetmeliğinin de altmış birinci maddesi hükümlerine göre yürütülmektedir. Sevk işlemleri şube müdürlüğü. Evet, cevap bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben de arkadaşlar videomuza asker alma kanununun onuncu maddesi ve asker alma yönetmeliğinin doksan dördüncü maddelerini ve asker alma işlemleriyle ilgili yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı kanunun dokuzuncu maddesi ve asker alma yönetmeliğinin altmış birinci maddesini sırayla, yani bize verilen cevaptaki sıraya göre ekledim. Videomuzun devamında görüyorsunuz, göreceksiniz. Şimdi sizler inceleyin. Acaba sorumuzun cevabını bulacak mısınız? Ben net olarak bulamadım. Siz bulacak mısınız? Bakın, ona göre kararınızı verin arkadaşlar. Ee, şimdilik sizleri videomun devamındaki bu kanun maddeleriyle baş başa bırakıyorum. Durum bu şekilde. Size verdiğim söz e, mukabilinde e, verilen cevabı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. E, asker öğretmenliğe müracaat eden arkadaşlar buradan hareketle kendileri bir sonuç çıkarsın veya şubelerine başvurarak, artık şube nasıl işlem yapacak ona bir şey diyemiyorum. E, ona göre hareket etsin. E, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımıza katılarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. E, avantaj paketlerimizden faydalanmak için katıl butonunu tıklayarak işlem yapabilirsiniz. Hepinize sevgiler sunuyorum değerli öğretmen arkadaşlarım. Öğrencilerinizle kanalımızdaki yazılı sorularımızı, ders konu ve müfredatını da paylaşırsanız ayrıca mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sizi şimdi yönetmelik ve e, kanunun ilgili maddeleriyle baş başa bırakıyorum. Görüşmek dileğiyle.